Now that calm and sanity have returned to the textile industry, I feel it my duty to reveal something of the true story behind the recent crisis. A story which we were happily able to keep out of the newspapers at the time. The trouble began.
Hem edebiyatta hem de sinemada bilimkurgu en sevdiğim türlerden biri. Şimdilik bu programlarda fazla konuşma şansım olmasa da çocukluğumdan beri benim için bambaşka bir yeri oldu bilim kurgunun. Yıllardır bu alanı takip etmeye çalışır, okur, izlerim durmadan. Ampul Komplosu, Light Bulb Conspiracy belgeselini konu alan programda ilginç bir film öğrendiğimi söylemiştim. Bu programda ise o belgesel sayesinde tanıdığım ve sonrasında vakit geçirmeden seyrettiğim bir filmden bahsederek bilimkurgu sineması ve sohbetleri program serisine nihayet başlamak istiyorum. Beni etkilemesine karşın neredeyse kimsenin radarına girmemiş olan filmimiz bin dokuz yüz elli bir tarihli The Man in the White Suit, yani Türkçe'ye çevirdikleri şekliyle Beyaz Elbiseli Adam.
Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree?
The Man in the White Suit filmi özetle bir mucidin asla kirlenmeyen, lekelenmeyen, yıpranmayan bir fiber, bir iplik bulma macerasının sonunda takdir görmeyi beklerken karşılaştığı toplumsal tepkiler ve direnci trajikomik bir üslupla anlatıyor. Filmin senaristi Roger McDougall, muhtemelen DuPont firmasının naylonu buluşu, naylon çorabı buluşu ve diğer firmalarla rekabete giriştiği yıllardaki haberlerden ilham alıyor. Önce tiyatro oyunu olarak yazıyor ama kabul görmeyince kuzeni ve film yönetmeni olan Alexander Mackendrick sinemaya daha uygun olabilir diyor ve John Dighton'ı da senaryo ekibine dahil ederek üzerinde çalışıyorlar bu hikayenin. Sonuçta ortaya çıkan filmin senaryosu bin dokuz yüz elli üçte en iyi senaryo Oscar'ının beş adayından biri olacak kadar takdir topluyor. Hatta aynı yapım şirketi Ealing Stüdyoları'nın The Lavender Hill Mob filmi o yıl en iyi özgün senaryo Oscar'ını alıyor. Dahası bin dokuz yüz elli iki yılı BAFTA ödüllerinde, yani Britanya Oscar'larında en iyi film için The Man in White Suit ve Lavender Hill Mob yarışıyor ama yine Lavender Hill Mob kazanan oluyor.
Everybody's looking for something. Some of them want to use you.
Yönetmen Alexander Mackendrick, İskoç asıllı, Amerika doğumlu bir yönetmen. Sanat tasarımcısı olarak sektörde çalışmaya başlıyor. Bir illüstratör aynı zamanda. Film işine girişi kuzeniyle yazdıkları hikayeyi bir film şirketine satmalarıyla oluyor. Bu hikaye Midnight Menace adıyla filmleştiriliyor. Çoğunu değiştiriyorlar aslında ama ekranda isimlerini görmek çok mutlu ediyor ve sinemaya bağlıyor bu iki genci. O yaşlarda ufacık bir takdir bile Çok etkili olabiliyor insanlarda. Alexander Mackendrick yönetmenimiz İkinci Dünya Savaşı'nda propaganda filmleri çekiyor. Savaş sonrası reklamcılığı da bırakarak yazarlığa yöneliyor. Ve Michael Balcon'ın yeni ve yetenekli isimlere şans veren efsane Ealing stüdyolarında işe giriyor. Mackendrick özellikle Ealing stüdyoları yapımcılığında çektiği filmlerle hatırlanan bir isim. bin dokuz yüz kırk altıda stüdyoya giriyor. bin dokuz yüz elli beş yılındaki son filmi, bu stüdyodaki son filmi Lady Killers'a kadar beş film çekiyor ve stüdyonun en çok tanınan filmlerine yönetmen olarak imza atıyor. Bu noktada birkaç cümleyle de olsa Ealing stüdyolarına da değinelim. Hem dünya sinema tarihi hem de Britanya sinema tarihi açısından önemlidir. bin dokuz yüz iki yılından beri el değiştirerek de olsa sinema sektöründe ara vermeden gösteren bir stüdyo. Dünyanın aralıksız çalışan en eski film stüdyosu unvanı var. Yeni ve yaratıcı isimlere şans vermesiyle tanınan bir stüdyo. Bilhassa bir dönem Yahudi asıllı Michael Balcon'ın babacan tavrıyla pek çok ismin yetiştiği ve film dünyasına kazandırıldığı bir stüdyo, bir sinema fabrikası. Michael Balcon Hitchcock'un ilk filmlerinin prodüktörü. Ona şans veren, ilk yönetmenliğine fırsat veren adam aynı zamanda. bin dokuz yüz yirmi beşte Hitchcock'un ilk yönetmenliğini yaptığı The Pleasure Garden, ardından gelen The Lodger ve thirty-nine Steps gibi Britanya döneminin öne çıkan filmlerinin yapımcısı. Bir enteresan notum da Michael Balcon'ın anne tarafından Daniel Day-Lewis'in dedesi olması. Ealing stüdyoları özellikle bin dokuz yüz kırklar sonu yani İkinci Dünya Savaşı sonrası ve ellilerde bugün klasik sayılan, içinde toplumsal hiciv barındıran, derinlikli yeni komedileriyle tanınıyor. Ki bu programda ele aldığımız The Man in the White Suit de bunlardan biri sayılabilir. Benim de birkaç tanesini seyrettiğim bu filmler gerçekten günümüzden çok farklı bir komedi tadı verir. Nedir bunlardan bazıları? Mesela bin dokuz yüz kırk dokuzda Whiskey Galore, yine bin dokuz yüz kırk dokuzda Kind Hearts and Coronets, bin dokuz yüz elli birde The Lavender Hill Mob ve bin dokuz yüz elli beşte The Lady Killer. Birkaç örnek. Bunların hepsi Britanya komedisinin klasikleri bugün. Sulu komedi değil hiçbiri. Komedram niteliği taşımalarıyla öne çıkıyorlar. Gayet nitelikli ve özgün komediler. Ealing stüdyoları hala aktif olarak devam ediyor demiştik. Hatta iki binli yıllardan sonra kendi adıyla hiç de yabancısı olmadığımız filmler çıkarıyor ki bunlar arasında iki bin dörtteki korku komedi Shaun of the Dead, iki bin on dörtteki Stephen Hawking'in hayatını anlatan Theory of Everything, bunları sayabiliriz. Ayrıca Downton Abbey dizisinin iç mekan çekimleri de yine burada, bu stüdyoda gerçekleştirilmiş.
Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree.
Yönetmen Alexander Mackendrick demiştik. bin dokuz yüz elli beşte Ealing Stüdyoları B B C'ye satıldığında ayrılıp Amerika'ya gidiyor. Fakat sudan çıkmış balığa dönüyor. Tamam, Britanya'da yüzde yüz serbest değildim ama yığınla sıkıcı işle de uğraşmak zorunda kalmıyordum. Amerika'ya geldiğimde yönetmenlikten önce finansal açıdan iş bitirici bir insan olmam gerektiğini anladım ve bu bana hiç uymadı, diyor Alexander Mackendrick. Birkaç film ve pek çok hayal kırıklığı ardından Amerika ve Britanya arası gidiş gelişler sonrası yönetmenliği bırakıyor ve Kaliforniya Üniversitesi Film Okulu'nda akademisyen olarak görev yapmaya başlıyor. Mackendrick Who Walked Away diye bir bin dokuz yüz seksen altı tarihli belgesel var YouTube'da yönetmenle ilgili. Filmden sonra hızımı alamadım, onu da seyrettim. Meraklı olanlara öneririm. Ealing stüdyolarının bugün bizdeki Tosun Paşa gibi klasik olmuş komedilerinin çoğunda aynı ismi görürüz. Alec Guinness. Ealing ile tam altı komedi çekmiş Alec Guinness. Benim de mutlaka bu programlardan birine konuk etmek istediğim yönetmen David Lean ile de altı filmde çalışmış. Hatta yine David Lean'in bir filmi olan The Bridge on the River Kwai filmiyle Oscar ve BAFTA ödüllerinin sahibi bir aktör Alec Guinness. Fakat elbette yeni nesillerin ve tüm dünyanın Alec Guinness'i tanıması Star Wars'taki Obi-Wan Kenobi rolüyle oluyor. Ben de çocukken ilk kez bu rolde seyretmiştim. Star Wars'taki rolü küresel bir şöhret yanında ciddi bir gelir de getiriyor. Fakat tüm kazandırdıklarına rağmen başta olduğu gibi sonrasında da çok ciddiye almadığı bir film olduğunu da biliyorsunuz kendisi söylüyor.
Everybody's looking for something. Some of them want to use you.
The Man in the White Suit'e dönersek tek kötü tarafı bence posteri. O yıllar için bile berbat gözüküyor. Kırmızı zemine fosforlu beyaz takımıyla koşan bir adam. Sanki büyük bir buluş gibi white kelimesinin diğer kelimelerden farklı olarak beyaz renkte yazılması. Diyorum ya, o yıllar için bile başarısız bir poster, bir afiş çalışması olmuş. Fokur fokur ses efekti bir leitmotiv olarak her laboratuvar sahnesinde karşımıza çıkıyor. bin dokuz yüz elli bir yazında gösterime girdiğinde Britanya'da yılın en başarılı filmlerinden biri oluyor. British Film Institute gelmiş geçmiş en iyi Britanya filmleri arasında elli sekizinci sırada gösteriyor. Hatta Guardian gazetesi Wikipedia'ya göre iki bin on dört yılında en iyi yirmi Britanya bilim kurgusundan biri seçmiş bu filmi. Bence de hak ediyor. iki bin on dokuz yılında, yani yeni sayılabilecek bir tarihte bir de tiyatro uyarlaması yapıldı. Hala oynuyor mu bakmadım ama kalabalık fobim olmasa gidip West End'de seyretmek isterdim çünkü filme bayıldım.
The Man in the White Suit is about Sidney, who invents an extraordinary fabric that is unstainable, never wears out, and is going to revolutionize the clothing industry and all our lives forever.
I play Daphne Burnley, the mill owner's daughter, and she is asked by her father and fiance if she will persuade Sidney to rethink his plans that could just end the whole industry.
And it lends itself really well to the kind of physical comedy that I love doing and that Sean Foley and I have worked with before when we did Jeeves and Wooster.
I'm really looking forward to working with Sean and Stephen. I, I've always loved doing comedy.
There's some music, there's some dancing, there's some singing, there's a lot of comedy, a bit of romance. What more do you want?
The Man in White Suit komedi filmi gibi gözükmesine karşın bilimkurgu ve hicvi çok iyi kullanıyor. Bilimkurgu filmi deyince akla ne gelir hemen? Uzaydan gelen yaratıklar ya da uzaya çıkan insanlar veya robotlar, ölümcül mikroorganizmalar, yapay zekalar, zamanda yolculuk. Halbuki The Man in White Suit bu türdeki filmlerden farklı bir yaklaşıma ve konuya sahip. Bugün bile benzerlerine çok nadir rastladığımız sıra dışı bir bilimkurgu. Suni yoldan elde edilmiş bir kumaş ham maddesi, bir iplik fikri edebiyatta daha önce Lathrop ya da bilim kurgunun babalarından Gernsback tarafından da yazılmış. Ama buradaki bakış böyle bir buluşun mevcut sosyoekonomik düzene etkilerini irdelediği için çok daha derinlikli olmuş. Özellikle bilim kurguyla fazla kombine edilmeyen komediyi bol bol kullanmasına karşın benim gibi bir bilim kurgu delisini bile sıkmadan, işi sulandırsa da tadından kaybetmeden ve en önemlisi siyasi bir taraf olmadan bir meseleyi ortaya koyuyor ve sorular sordurtuyor, sorgulatıyor. Bir kere daha ilk sahneyle filmin dokusu kendini belli ediyor. Ekrana gelen ilk sahne. Nedir? Fabrika bacaları ve puslu bir sanayi toplumu manzarası. Alec Guinness, Sidney Stratton isimli bir, bir mucidi oynuyor. Sidney patronajsız bir deha. En büyük projesi kir tutmayan, eskimeyen bir iplik keşfetmek, bir fiber keşfetmek. Kafasındaki fikirleri araştırıp denemek için işçi olarak girdiği tekstil fabrikalarının laboratuvarlarında kimse yokken kaçak bir şeyler yapmaya çalışıyor. Film Sidney karakterinden çok genel anlamda alegorik bir hikayeye odaklanıyor. Sidney Stratton farklı bir bilgin portresi. Normalde bu tip filmlerde bilginler nasıl olur? Bir kurumda çalışırlar ya da garajlarında, atölyelerinde deneyler yaparlar. Sidney ise işçilik, hamallık yaparken Fabrikaların laboratuvarlarında bir şekilde kimse yokken fikirlerini deneyip sonuç elde etmek için aşkla uğraşıyor. Adamcağızın bir şeyler yapmak için çırpınışlarını görünce insan düşünüyor. Biraz bilim ve üniversiteler konusundan bahsetmek lazım burada. Hep aynı hatalara düşüyoruz. Nasıl dini imamlara, hacılara, hocalara, şeyhlere, şıhlara teslim edersek, onu kendi amaçlarına uygun olarak eğip bükerek tanınmaz hale getiriyorlarsa, bugün bürokratik memurluğa dönüşmüş üniversitelere, akademilere de bilimi tamamen teslim edemeyiz. Kimse dinin sahibi olmadığı gibi, olamayacağı gibi bilimin de sahibi olamaz. Böyle bir iddiası olamaz. Bu noktada Citizen Scientist kavramı öne çıkıyor çözüm olarak. Hep değinirim ben buna. Mutlaka yaygınlaşması ve başta üniversitelerden destek görmesi gerekiyor. Ama mevcut niteliksiz akademik kadrolarla ve ilkel toplumla bu çok zor. Bu konuda yazdığım bir makaleden hareketle ileride ayrıntılı bir program yapmayı düşünüyorum diyerek şimdi filmimize dönelim. Sidney Stratton gizli gizli çalışmalarını sürdürürken film boyunca adama iki kadın ilgi gösteriyor. Bertha, diğeri de patronun kızı Daphne. Yani iki zıt kutuptan iki kadın. Aynı şekilde erkekler de işverenler ve işçiler olarak iki kategoride ele alınıyor. Ama bu kutuplaşma hiçbiri şeytanlaştırılmadan yansıtılıyor. Herkesin kendi ekmeğinin peşinde olduğu aslında ideoloji ya da herhangi bir idealizmin hikayeden ibaret olduğu gösteriliyor.
Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you.
Bu gayretleri sonunda Sidney kirlenmeyen, eskimeyen ipliği üretmeyi başarıyor. Filme de ismini veren böyle fosforlu gibi parıl parıl bir takım yapıyor kendine bu maddeden ve filmin geri kalanında onunla dolaşıyor. Ya da kaçıyor demeliyiz belki de. Fabrika sahibinin kızı Daphne onu bu yeni iplikten yaptığı takımla görünce gülmeye başlıyor. Sidney neden güldüğünü sorunca çok enteresan bir cevap veriyor. Burada alıntılamak istiyorum.
What's funny about it?
It, it, it's just the suit. It looks as if it's wearing you.
İşte bilim söz konusu olduğunda burası çok dikkat edilmesi gereken bir nokta. Çok enteresan bir laf ediyor kız. Sanki o seni giyiyormuş gibi gözüküyor diyor. Yarattığın seni kontrol etmeye başlarsa tehlike kapıda demektir. Bu ister servet olsun yani para, ister yapay zeka olsun yani teknoloji, ister buradaki gibi yeni bir iplik. Esası aynı hepsinin. Yarattığın kontrolü ele geçirirse, kendi yarattığına kendi kaderini teslim edersen Bitersin. Sidney başarısıyla başı dönmüş bir halde o aşamada. Onca yıl süründükten sonra bir gurur nişanesi gibi o bembeyaz takımla dolaşıyor ortalıkta. Gözü başka hiçbir şey görmüyor. Bulduğunun sonuçlarını umursamayacak kadar bile durumun farkında değil. Aklı bir karış havada o sırada.
Some of them want to use you. Some of them want to get used by you.
İşler ciddiye binip de haber yayılmaya başlayınca nedir bu? Yeni bir iplik bulundu ve bu iplik asla eskimiyor, yırtılmıyor, lekelenmiyor. Bu haber duyulmaya başlayınca tekstil baronları acilen toplanıyor. Ve tam da buluşun duyurulacağı gün apar topar Kurtlar Vadisi'ne benzer sahneler seyrediyoruz. Böyle telefon trafikleri, ardından araba kortejleri falan, büyük patronlar toplanıp baskın yapıyorlar. X-Files dizisindeki sigaralı adam gibi tipler bunlar. Derin ekonomi iş başında gibi. Derin tekstilciler.
Get me Sir John Keerlaw.
Önderleri yaşlı, tek başına yürüyemeyen baş vampir kılıklı bir Sir John. Böyle bir şey olamaz, bütün sektör batar diyor özetle Sir John. Hatta fabrika sahibiyle aralarında anlamlı bir diyalog geçiyor.
That's unworthy of you. Sir John, surely you realize this is the greatest step forward.
Step forward? Over a precipice.
It means disaster.
Disaster? Was the spinning jenny a disaster? Was the mechanical loom?
For those who didn't control them, yes. Besides, they increased output. This will finish it.
Bu arada olaylar işçilerin de kulağına gidiyor. Onlar fabrikatörlerden bile daha sert tepki gösteriyorlar. Kirlenip yırtılmayan bu ürün üretimin azalmasına ve işlerimizi kaybetmemize yol açacak diye ayaklanıyorlar. En sonunda tekstil baronları Sidney'e bir belge imzalatarak buluşunu satın almayı deniyor. Ama duruma uyanan Sidney yanaşmıyor ve aralarında uzun bir kovalamaca başlıyor. Burada yönetmen yine iyi bir sahne kompozisyonu yakalamış. Adamlar Sidney'in etrafını sarmış. Dört bir yanını sarıp sarmalamış. Önü, arkası, sağ, solu iyi bir kompozisyondu.
To suppress it.
Yes.
Those
En sonunda Sidney'i yakalayıp fabrika sahibinin evindeki bir odaya hapsediyorlar. Burada yine anlamlı bir kompozisyon var. İçerideki lükse karşın demir parmaklıklı bir pencere ve dışarıdan gözüken sanayi toplumu, sanayi kenti görüntüleri. Sidney bakarken evlerin ışıklarının tek tek sönmesi, umutların kaybolması gibi. Olan bitene habersiz, tepkisiz kalmak gibi. Yalnız kalışın, yalnız bırakılışın tablosu adeta. Demir parmaklıkların ötesindeki bu manzara. Baronlar ne yapacağız biz bu herifi diye konuşurken buluşun medyaya sızdığı anlaşılınca iyice panik oluyor herkes ve tüm namussuz iktidar sahipleri gibi aynı yola başvuruyorlar. Bakın kendi ağızlarından söylediklerini buraya da aktarayım.
There's only one thing that'll pull the market together, and that is a denial backed with suppression, total and permanent.
A denial backed with suppression, total and permanent. Yani diyor ki medyanı, medyaya sızmış olabilir belki ama yapabileceğimiz tek bir şey var işleri düzeltmek için. Her şeyi reddedeceğiz. Üstüne bir de baskı kuracağız, baskı uygulayacağız. Büyük bir baskı, esaslı bir reddediş sergileyeceğiz. Bugün de böyle dönmüyor mu bu işler? Namussuzun davranışı çağlar ötesi bir karakteristik özelliğe sahip.
Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused.
Sidney kendi bulduğu ipliğin dayanıklılığını pencereden aşağı onunla inerek, kendini buluşuna olan güvenine teslim ederek, test ederek evden, hapsedildiği odadan kurtuluyor. Ama olanları gazeteye anlatmak için tren parası almak üzere gittiği evinde bu sefer de işçiler yakalayıp odaya hapsediyor. Bu kez manzarasız, zemin altı ama yine parmaklıklı bir odaya kapatıyorlar. Zemin katta da, aşağıda da, yukarıda da, ucuz bir apartman dairesinde de, lüks bir konakta da parmaklıkların ardına hapsediliyor beyaz elbiseli adam ya da bilim. İki tarafın da çıkarını korumak için kurduğu baskının altında kalıyor. Hatta bir sahnede elinde kılıç kalkan benzeri aletlerle bence bilerek bir şövalye ya da Don Kişot gibi resmediliyor. İşin özü, işçi de işveren de ortak çıkarda buluşunca karşı koyma şansın yok. Bu biraz devlet ve milletin kötü bir şeyle ortak olması gibi. Üçüncü bir kuvvet yok ki destek alabileceğin. Bireysel gidebileceğin yer bir yere kadar. Hem ezen hem ezilen sana karşı olunca şansın kalmıyor. Kime neyi anlatacaksın? Nereye kaçacaksın? Sıkıştırıp silindir gibi geçiyorlar üzerinden. Hep böyle olmadı mı bu? Capital and labor are hand in hand in this deniyor filmde.
Ben biraz kitap karıştırdım. bin dokuz yüz elli bir yılında Britanya muhafazakarlığa kayma eğilimindeymiş. Film bu noktada ne işçiyi ne de patronları kayırıyor. Herkes kendi çıkarının peşindeye getiriyor ve kazancı riske girdi mi ikisi de birbirinden bağnaz olabilir. Hatta el ele verebilir diyor. Birbirine can düşmanı olan cemaatlerin iktidarda kalabilmek için el ele tutuşmaları gibi bir şey bu. Evet, işçilerin durumu daha kötü. Kazançları zaten en temel ihtiyaçlarına bile yetmediği için sermayeye karşı mücadelelerinde çok daha haklılar. Ama insani gelişmişlik açısından genele baktığımızda aralarında büyük bir fark yok. Ben de bir işçi olarak çoğu işçinin cehaletine, bencilliğine ve kötü niyetine o kadar çok şahit oldum ki maalesef bir kesimde mutlak bir masumiyet aramak mutlak bir hayal kırıklığıyla sonuçlanıyor bu ortamda. Hele duruma uyanmayıp bir kesimi idealize etmekte ısrarcı olmak budalalığın en keskin dışa vurumlarından birini doğuruyor.
Some of them want to use you. Some of them want to get used by you.
Sidney sonunda bir kız çocuğunun yardımıyla kapatıldığı zemin altı odadan da kurtuluyor fakat nereye kadar? Bir görseniz. Herkes onun peşinde. Kaçmak için denemediği yol kalmıyor. Invasion of the Body Snatchers'taki gibi herkes, tüm toplum adamın peşinde. Koşturuyorlar. Sokaklarda, caddelerde, yaya, arabalarla herkes ama herkes onun peşinde. Sonu belli bir kovalamacı anlayacağınız. En sonunda Sidney bir sokak arasında yıkadığı çamaşırlarla evine dönen ev sahibi yaşlı kadını görüyor. Ve bu beyaz takımla gece vakti kimseden saklanamıyorum. Bana göre bir şeyler var mı sepetinizde deyince kadının verdiği cevap bence filmin önemli anlarından birini oluşturuyor.
Have you got something? My suit. They can see me.
Why can't you scientists leave things alone? What about my bit of washing when there's no washing to do?
Siz bilginler niye bizi rahat bırakmıyorsunuz? Temizleyecek, yıkayacak bir kirli çamaşır bırakmadığında ben ne iş yapacağım? Nereden paramı kazanacağım? Diye cevap veriyor yaşlı ev sahibi kadın. Adam bu sözler karşısında kalabalığı falan unutuyor. Kala kalıyor artık. Sanki ilk kez karşı tarafın argümanını en çıplak haliyle tanımış, anlamış gibi oluyor. Belki de onların da tamamen haksız olmadığını bir anlığına da olsa düşünüyor. Bozamayacağım dengeler, erken doğum, kaskatı bir yalnızlık.
Who am I to
Yarın çamaşır makinesi icat edildiğinde bu kadın işsiz mi kalacak? Belki başlarda evet, ama uzun vadede eski bir iş ölürken bence yeni bir işin de doğduğunu gözlemliyorum. En azından şimdiye kadar böyle oldu. Bugün iki bin yirmi bir yılında makinalaşma ciddi seviyelerde olmasına karşın bir önceki yüzyıla kıyasla çalışan sayısı yüz milyonlarca arttı. Demek ki yeni işler de ortaya çıkıyor, doğuyor. Bu hakikati de görmezden gelmeyelim bence. Çok düz bir mantıkla yaklaşmak yanıltıcı bu konuda. Benim düşüncem bu. Sidney'in ev sahibine söylediği cümle de önemli. Gece vakti bu bembeyaz kumaştan takımla saklanmam imkansız diyor. Anlamlı. Çünkü bilimin yaptığı tam da bu. Ne ahlakın, ne toplumun, ne dinin, imanın, ne ailenin, ne geleneklerin, ne devletin söylediklerini umursamadan acımasızca da olsa hakikati haykırmak gerçek bilginin ve bilimin işi. Bembeyaz bir takım elbise gibi. Saklanmadan, korkmadan. Hakikate en yakın bu var elimizde. Bilim kusursuz mu? Hayır, vicdana ihtiyacı var. Ama en çok güvenebileceğimiz yine de bilim. Ve bilimin söyleyeceği hakikat çoğu kez kimsenin hoşuna gitmeyebilir. Çıkarlarına dokunabilir bu filmde olduğu gibi. Bu durumun iyi bir benzetmesi olmuş. Bir bilginin beyaz takım elbiseyle, parıl parıl bir beyaz takım elbiseyle toplumdan oradan oraya kaçışan hali. Hakikat gibi biraz. Kir tutmayan, eskimeyen parıl parıl bir beyaz elbise, biraz da hakiki bilimin uzlaşmasız kas katı gerçekliğini, her şeyin çıkarlara göre eğilip büküldüğü sosyoekonomik yapımızı asla umursamayan, ihtiyatlı ama saygılı olmamız gereken bir varoluş olduğunu düşündürüyor.
Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree?
Filmin sonunu söylemeyeceğim ama Dünyalar Savaşı'na, yani War of the Worlds'e kıyasla çok daha mantıklı ve iyi bir finali olduğunu not düşebilirim. Hatta bana sorarsanız bu film döneminin pek çok bilimkurgu filminden daha derin bir hikayeye sahip. Belki uzaylılar, virüsler, zaman yolculukları, yani aksiyon yok. Ama bilim ve kurgu mükemmel bir birliktelik sergiliyor bu filmde. Üstelik bunu eğlendirerek yapabiliyor. Sidney gibi her yeniliğin hemen refah ve mutluluk getireceğini düşünen, o yeniliği bulmuş olmanın sarhoşluğu içinde dünyanın dinamiklerinden ya haberi olmayan ya da göz ardı eden, istemeden ortalığı karıştıran ve trajedilere yol açan, toplumsal tehdit haline gelen karakterlere Lethal Innocence diyorlar. Yani ölümcül masumiyet. Artık kavramlaşmış durumda bu söz. Hatta filmin yönetmeni Alexander Mackendrick'in biyografisinin de ismi bu. Beklenmeyen, sıra dışı bir saflığın da masumiyetin de kendisinin ya da çevresinden birinin ölümüne ya da kötü duruma düşmesine ya da toplumun darmadağın olmasına sebep olabileceği vurgulanıyor. Ölümcül masumiyet kavramıyla. Kendini bilime ya da sanata kaptırarak tüm iyi niyetiyle büyük bir katkı yaptığını düşünerek tüm sistem için tehdit haline gelen insanlar, eserler, çalışmalar say say bitmez.
Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused.
Sidney karakterinin bulduğu iplik ne kadar dayanır, dayanıklıdır bilinmez. Ama The Man in the White Suit filminin teknolojinin inanılmaz bir hızla değişip değiştirdiği iki binlerde bile güncelliğini yitirmediği ve tüm gelenekleri yıkan, putları parçalayan ikonoklastik duruşuyla zamana direnebildiği, dayanabildiği çok açık diyerek programı sonlandıralım. Bilimle kalın, hoşça kalın.
Well, I think I've succeeded in the copolymerization of amino acid residues and carbohydrate molecules, both containing ionic groups. It's really perfectly simple. I believe I've got the right catalyst to promote interaction between the reactive groups at the end of the peptide chains and the carbohydrate combination, while the charges of the ionic groups will cross-link the chains and confer